Bubbleworks, bir podcast üretimi. Selamlar herkese, 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 11 Ocak, Çarşamba. Bakalım bugün kaçırmamız gereken neler olmuş. Papara Mastercard Thales ve Blindlook işbirliği ile görme engelli kullanıcılar için geliştirdiği Voice Kartın lansmanını gerçekleştirdi. Papara'nın Voice Card'ı sadece NFC özellikli telefonlarda kullanılabiliyor. Kart sahibi Bluetooth ile her kart harcamasındaki tutarı dinleyebiliyor. Ayrıca Voice Card ile tüm ATM'lerden para yatırıp çekmek mümkün. Papara CEO'su Emre Kenci, Papara'nın alanında lider bir şirket olduğunu ve her lider şirketin topluma karşı sorumluluklara sahip olduğunu dile getirdi. Blind Look kurucu ortağı Sadri Görece ise Voice Card'ı tüm finansal kuruluşların kullanabileceğini belirtti. Mobility odanda çözümlere sahip olan Parabol, Avrupa İnovasyon ve Teknoloji Enstitüsü'nden yatırım aldı. Şirket aldığı yatırımı Almanya başta olmak üzere Avrupa pazarına açılmak için kullanacak. Parabol'un enstitüden ne kadar yatırım aldığı veya şirket değerlemesiyle ilgili finansal detaylar ise paylaşılmadı. Şirket bu yatırım ile birlikte iklim değişikliğiyle mücadelede ve yaşadığımız alanları karbonsuzlaştırmak için geliştirdiği yenilikçi çözümleri Avrupa'ya taşımayı hedefliyor. Şirket Türkiye haricinde Gürcistan, Kazakistan, Hindistan, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijer Nijerya ve Filistin gibi ülkelerde aktif olarak hizmet veriyor. Microsoft OpenAI'ye 10 milyar dolarlık yatırım yapmayı planlıyor. Microsoft'un OpenAI ile yapacağı yatırım anlaşması sonrasında şirketin para kazanmayı hedeflediği aktarıldı. Olası anlaşmanın konuşulan ilk detaylarına göre Microsoft, OpenAI'nin gelirlerinden %75 pay almak isteyecek. Microsoft ve OpenAI iddialar hakkında henüz bir açıklama paylaşmadı. Ancak yatırım anlaşması şirketler arasında gündemde ve bu yatırım sonrasında OpenAI'nin 29 milyar dolar değerlemeye ulaşması bekleniyor. Öte yandan Microsoft 2019 yılında OpenAI'ye 1 milyar dolarlık yatırım yapmıştı. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın görüşünce dek kendinize çok iyi bakın. Bubbleworks. Bir podcast üretimi.